Efendim buradayız. Sayın Bakanım. Buradayız efendim. Teşekkürler efendim. Devam edelim. Olmaz, öyle olmaz. Teşekkürler Sayın Bakanım. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Arkadaşlar biraz daha geriye çıkalım. Yazı yukarıda, biraz daha geriye. Biraz daha geriye. Teşekkürler efendim. Oturalım lütfen. Oturalım. Oturalım lütfen.
Şu anda Antalya-Manavgat ayrımı, Taşegil-Konya yolu, Kızılkaya-Bozova, Korkuteli-Elmalı Finike yolu, Antalya-Alanya Gazipaşa Mersin yolu, Alanya Kemer Tekirova Finike yolu, Kızılkaya ayrımı Antalya yolu, Antalya Kuzey Çevre yolu, Alanya Doğu Çevre yolu gibi 14 büyük karayolu projesinin çalışması da devam etmekte. Bu projelerin toplam maliyeti 7 milyar 95 milyon liraya ulaşmaktadır. Meydan Havaalanı ve Expo Fuar Alanı'nı birbirine bağlayan Antalya ikinci aşama raylı sistem hattını inşa ederek de Antalyalıların daha önce hizmetine sunmuştuk. 4 saatlik uçuş mesafesinde 2 milyara yakın nüfusa hitap eden Antalya'nın mevcut havalimanını yeniledik ve çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirdik. Yılda 35 milyon yolcu ağırlayacak kapasiteyi yükselttik. 2010 yılında yıllık 1,5 milyon yolcu kapasiteli Gazipaşa Havalimanı'nı hizmete verdik ve Antalya'yı iki havalimanı ile dünyanın dört bir yanına ulaşılır hale getirdik. Antalya'da yat ve deniz turizmini geliştirmek için de çok önemli yatırımlar gerçekleştirdik. Alanya ve Kaş yat limanlarını açtık. Gazipaşa, Demre yat limanlarının altyapılarını tamamladık. Antalya'yı Doğu Akdeniz'in yat ve kruvazör turizmi merkezi yapmak için de çalışmalarımız devam ediyor. Malum Antalyalı her yıl yerli yabancı 20 milyona yakın turist ziyaret ediyor.
Saygıdeğer Antalyalı kardeşlerim, biliyoruz ki Antalya'ya yapılan yatırım Türkiye'nin prestijine yapılan yatırımdır. Dünyada milyonlarca insan turist olarak geldikleri Antalya ile Türkiye'yi tanıyor. Yeni yatırımlarla Antalya'yı markalaştırmaya ve geleceğini şehir yapmaya kararlıyız. Kıymetli AK Partili kardeşlerim, bu noktada çok önemli iki hususa dikkat çekmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi başarılarımızı çekemeyenler, yapmaya çalıştıklarımıza akılları ermeyenler her zaman oldu ve olacaklar. Kökü dışarıda karanlık zihniyetlerin ve muhalif kesimlerin başlattığı tartışmalar çoğunlukla kasıtlı ve suni gündemler yaratmak, yaptığımız güzel işlere gölge düşürmek amacı taşıyor. Jeopolitik konumumuz, yeni İpek Yolu güzergahında bulunmamız, dahası ekonomik açıdan yükselen Avrupa, Asya, Afrika üçgeninin kalbinde yer almamız önümüze pek çok fırsatlar sunmaktadır. Yine gündemdeki önemli konularımızdan birisi hakkında da size kısaca bilgi vermek istiyorum. Kanal İstanbul'da hem Türkiye'nin hem de dünyanın gündeminde yer alan gurur projelerimizden bir tanesidir. Kanal İstanbul'u neden yaptığımız konusu basında, sosyal medyada çokça konu ediliyor. Bilgi eksikliği ve kötü niyet bir araya gelince de halkımıza yalan yanlış yorumlar aksediliyor. Bizler bu noktada halkımızı bilgilendirmek üzere çaba göstermek durumundayız. Bu amaçla sizlere de bazı özet bilgiler aktarmak istiyorum. Kanal İstanbul, gündelik siyasetin üzerinde stratejik bir konudur ve Türkiye'nin yarınları için bir gerekliliktir. Kısacası olmasa da olur diyebileceğimiz bir proje değildir. Türkiye'yi Kanal İstanbul'un inşası noktasına götüren sürece birlikte bakarsak, ihtiyacı oluşturan tabloyu bütün açıklığıyla görebiliriz. Bugün 12 milyar ton olarak gerçekleşen ticaret hacminin %90'ı deniz yoluyla taşınıyor. Bu yük artmaya devam edecek. Dünya ticaret hacminin 2030'da 25 milyar, 2050'de 90 milyar ton olarak gerçekleşeceğini öngörmekteyiz. Bu durum tüm su yollarının ve elbette boğazların yükünü kat be kat artıracak. Karadeniz'de ortaya çıkan enerji sahaları ve Karadeniz havzasının ticari hareketliliğinin artması nedeniyle Karadeniz'e kıyısı olan tüm ülkeler ciddi hazırlıklar içindeler. Deniz ticaret filoları büyürken yeni limanlar inşa edilmekte, yeni rota araçları hız kazanmakta. Diğer yandan Afrika'dan doğacak üretim ve tüketim potansiyeli Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi ile birlikte Türk boğazlarına stratejik bir anlamda yükleyecektir. Bu durum bizlere şunu gösteriyor. Orta koridorun ve kuzey-güney koridorunun kesişiminde bulunan İstanbul ve Marmara bölgesi yakın gelecekte dünya ticaretinin en önemli kavşak noktası olacaktır. Yani Kanal İstanbul'un önemi ve aciliyeti her geçen gün artmaktadır.
Diğer yandan İstanbul gibi bir dünya kentini ve tarihi yalılarla, saraylarla süslü boğaz kıyılarını tehlikeli madde taşıyan gemilerin karşı karşıya bırakacağı çevre felaketlerinden ve kaza olasılıklarından korumak zorundayız. Zira boğazda artan trafik bu tür riskleri de artıracaktır. Netice olarak Kanal İstanbul için hazırlık çalışmalarımızı tamamlamak üzereyiz. İmar planları tamamlanan Kanal İstanbul'un ihale çalışmaları da bir yandan devam ediyor. İnşallah 2021 yılı bitmeden kanalımızın yapım çalışmaları başlayacak. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyor. Hepinizi yeniden en samimi duygularımla ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
İlçe başkanlarımızı buraya alalım. Sonrasında uygunsa bitirelim.
Tamam, tamam.
Buradayız efendim.